Tramola ve kavança sadece bir dönüş değil, bir ustalık testi. Yelkenin en kritik anlarından biri dönüş anıdır. Tekneyi ne kadar dengeli döndürürsen o kadar hız kaybetmezsin. Dümeni fazla oynatma, vücut ağırlığını doğru yönlendir. Hızlı ve temiz bir dönüş, rakiplerinden saniyeler kazandırır. Rüzgar üstü miğferleme yap, tramola sırasında yelkenleri erken değiştirirsen hız kaybedersin. Kavança yaparken rüzgarı arkana al ama kontrolü kaybetme. Tekne ne kadar dengeli, hızın o kadar korunur. Her dönüş bir adım daha ileri gitmektir. İyi bir yelkenci her hatasından bir ders çıkarır. Rüzgarı yönetemezsin ama ona uyum sağlayabilirsin. İşte gerçek farkı yaratan şey bu. Bu sadece bir antrenman değil, her tekrar seni yarışa hazırlıyor. Bugün düzelttiğin bir hata, yarın seni podyuma çıkarır. Yelken sadece rüzgarı takip etmek değil, ona hükmetmektir. Kazananlar hatalarından ders çıkaranlardır. Daha hızlı, daha güçlü ve daha teknik olmak için her gün gelişmelisin. Yelkenin sırlarını öğrenmek için takip et.